Restorasyonu tamamlanan Saint George Kilisesi sanatseverleri ağırlayacak. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, turizm açsından önemli bir yere sahip olan tarihi Sur ilçesindeki Saint George Kilisesi'nde onarım çalışmalarını tamamladı. Büyükşehir Belediyesi, kentin tarihi ve kültürel öneme sahip mekanlarının turizme kazandırılarak işlevsel hale getirilmesi için yatırımlarına devam ediyor. İmar ve Şehircilik Daire Başkanlığı, Diyarbakır Kalesi'nin ayakta duran 99 burcundan 24'ünde devam eden restorasyon çalışmalarıyla bütünlük oluşturması için 2008 yılından beri sanat galerisi olarak kullanılan İç Kale'deki Saint George Kilisesi'nde, zaman içerisinde tekrar onarıma ihtiyaç duyulması üzerine çalışma başlattı. Geçen yıl Eylül ayında restorasyon çalışmasına başlayan ekipler, kubbe ve dam örtüsünde bazı bölümlerini tamir ederek, yalıtım uyguladı ve derzleri yeniledi. Yapının yakın çevresine göre alt kotta kalması sebebiyle oluşan su kaynaklı problemleri, drenaj sistemiyle çözüme kavuşturuldu. Tarihi kilise ışıklandırıldı. Büyükşehir Belediyesi, tarihi yapının gece estetik görünmesini sağlamak için bahçenin zeminine ve kilisenin belirli bölümlerine spot ışıklar yerleştirdi. Kilisede uygulanan ışıklandırma sistemiyle yapının gece saatlerinde daha belirgin halde görünmesini sağlandı. Restorasyonu tamamlanan Saint George Kilisesi, sanat galerisi olarak ziyaretçilerini ağırlamaya devam edecek. Saint George Kilisesi İçkale'nin kuzeydoğu köşesinde yer alan ve yapım tarihi kesin olarak bilinmeyen Saint George Kilisesi, yapıda kullanılan malzemeler ve inşa tarzından dolayı milattan sonra 2. yüzyıla ait olduğu düşünülmektedir. Artuklular döneminde sarayın hamamı olarak kullanılan kilisede, bazı kaynaklarda sibernetiğin kurucusu sayılan Cizreli Bilgin Ebu'l-İz el-Cezeri'nin imal ettiği robotların kullanıldığı yazılmaktadır.